Hadi yapalım o zaman. Şimdi arkadaşlar virgülden sonra iki tane sıfır var. Ne demek yani? Bölü yüz. Bakın şimdi bunları da yapacağız. Şimdi ama yalnız şöyle bir şey geçerli bakın. Bu soruda da bir kolaylık var. Neden? Arkadaşlar burada ne var? Bölü yüz. Burada ne var? Bölü yüz. Aşağıda ne var? Bölü yüz. Abi hepsi virgülden sonra eşit mi? Ya salın gitsin o zaman. Hiç uğraşmayın. Kök içerisinde yetmiş beş eksi kök yirmi yedi bölü kök on iki yazı versem olmaz mı? Hani başka sorusunda olsa kabul ederim ama en azından bundayken bunu yapabiliriz. O zaman arkadaşlar kök yetmiş beş çok güzel olur. yirmi beş çarpı üç. yirmi beş ne demek? beş. O zaman beş kök üç eksi yirmi yediyi verdim. dokuz çarpı üçtü arkadaşlar. O zaman üç kök üç bölü. Arkadaşlar on iki dediğimde dört çarpı üç. dört dışarı iki diye çıkar. Kök üç içerisinde kalır. O zaman canlar beş kök üçten üç kök üç çıkartırsanız bizim için iki kök üç. E abicim paydam da iki kök üç. Bunlar ölsün. Cevabım bir olsun. Ondan sonra Merve. Vallahi kafanı yararım. He, toplama yapmışsın. sekiz ikiye bölsen çok iyi ya. Direkt ben topladım, öyle mi böldün? Aferin. Şimdi gelelim ama bunda arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Kök dokuz sıfır virgül dokuz diyor, doğru mu? Bakın şimdi arkadaşlar kök içerisinde burası bizim için ne yapar? dokuz bölü on mu acaba? Eşittir neymiş abicim? bir. Peki şimdi gelelim. Gençler şöyle bir şey olduğunu düşünsek hemen arkadaşlar bunun cevabını verirsiniz anında. Herkes sanırım bakayım herkes Adana der. Olayı da kapatırız diye düşünüyorum. Şimdi bunları bölme durumundayken ayrı ayrı ne yapabiliyorum? Yazabiliyorum. Kök dokuz kökten nasıl çıkar? üç diye. Peki kök on ise içerisinde kalır. Peki arkadaşlar eşittir bir miymiş? Burada kök on diğer tarafa nasıl geçer? Çarpım olarak. Arkadaşlar o zaman burası çarpım olarak geçerse x çarpı üç eşittir bir çarpı kök ondan kök on. Bu çarpım durumundaki üç de paydaya geçer, doğru mu? X'imiz ne oldu abicim o zaman? Kök on bölü üç oldu. Yani Adana'dır diyor. Herkes tamamdır diye düşünüyorum. Çünkü gayet arkadaşlar bu soru yandaki soruya göre gayet de basit olmuş. Şimdi gelip heh, arkadaşlar geldiniz. Bak çarpım durumu. Daha yeni hep toplama çıkarmaydı. O yüzden ben dedim ki virgülden sonrası aynıysa salın gitsin. Burada yapamazsın. Niye? Payda da çarpma işlemi var. Eğer ki böyle olan durumlar varsa öyleyken olmaz abicim. Şimdi yukarısını arkadaşlar sıfır nokta dokuz, dokuz bölü on doğru mu acaba? Kök içerisinde. dokuz dışarıya nasıl çıkıyordu? Daha yeni yaptım. üç bölü abicim kök on ne yazık ki payda da kalır. Eksi dört bölü on demek değil mi arkadaşlar bu ifademiz? dört bölü on kökten dışarıya dördüm iki diye çıkar. onum ise kalır. Şimdi bu gördüğünüz yer bakın canlar çarpma, o yüzden dikkat. Peki burası kök beş bölü on demek. Burası da kök iki bölü on demek. Doğru mu acaba? Peki arkadaşlar ben çarpma işlemini tek kök içerisinde yazabilirim. O zaman burası neye döner arkadaşlar bizim için? Evet. beş bölü on çarpım arkadaşlar burası da bizim için iki bölü on demek. Ana arkadaşlar çarparsanız bu gördüğünüz ifadeleri beş ile ikiyi çarptım, onlardan biri gitti. Şimdi geldim. Paydamda ne kaldı? Arkadaşlar sadece bir bölü on kaldı. Gel. Şimdi yukarısındaki işlemi tabanlarım aynı, yani paydalarım aynıysa çıkartıyorum. Neye döndü? bir bölü kök on. Bölü. Arkadaşlar burası da kök içerisinde yine birin kökten çıkartılmış yine aynısıdır. bir bölü kök on mu? Vallahi aynı ifadeden iki tane olduğuna göre cevabım bir olur diyor. Aksu sanırım aşağıdakini abi büyük ihtimalle kök on diye yazmış olabilirsin diye düşünüyorum ben. Öyle düşünüyorum galiba. Şimdi gençler o zaman eğer ki aynı işlemler varsa sıkıntı yok. Eğer ki yoksa arkadaşlar hani toplama çıkarma varsa tek kök içerisindeyse salın gitsin direktmen yazabilirsiniz. Ama bak işlemler farklı. Yukarısı toplama çıkarma, aşağısı çarpma bölme. O zaman arkadaşlar şimdi şöyle bir şey alalım. Eğer ki bak şimdi ben bunu size üslü de söyledim. Rasyonelde ilk başta rasyonelde söyledim ha. Rasyonel, üslü, köklü, mutlak değer her birinde söyledim. Dedim ki yavrum eğer ki sonucu verilmediyse nereden? Arkadaşlar en içten başlar. Aynen öyle. Eğer ki sonuç verildiyse neredendi? En dıştan. Arkadaşlar hemen bak böyle böyle çıkartacaksınız, tamam mı? Öyle bire bire yazmanın bir anlamı yok. Kök dört ne demek? iki. yedi ile ikiyi topladınız dokuz. Kökten üç diye çıktı. on üç ile üçü topladınız on altı. Kökten dört diye çıktı. yirmi bir ile dördü topladınız yirmi beş. Kökten beş diye çıktı. Buyurun size sorunuzun cevabı. İçten dışa doğru devam edin diyor. Bak hangi konu olduğu önemli değil. Allah rızası için. Devam mıyız canlar? Şimdi gelelim. Buyurun. Bak yine çarpmalı toplamalı bir ifadem var. O zaman olmaz. Şu, şuradaki çarpma olmasa belki değiştirirdik. Arkadaşlar bu ne demek o zaman ilk ifadem? yirmi beş bölü yüz mü? Kökten yirmi beş nasıl çıkar? beş diye. yüz nasıl çıkar? on diye. Artı.
Arkadaşlar burası da dokuz bölü yüz mü demek? Vallahi bilmiyorum abi. dokuz bölü yüz. dokuz dışarıya üç diye çıkar. Arkadaşlar burası ise neymiş? Yine on artı. Kök iki ile sıfır nokta beşi çarp diyor. Abi iki ile sıfır nokta beş çarparsanız ne yapar? bir yapmaz mı acaba? Kök bir ne demek arkadaşlar o zaman? Bizim için bir demek. Peki şurayı toplarsanız bize neler yapıyor arkadaşlar? Şurası sekiz bölü on artı bir demek. Kesinlikle katılıyorum. sekiz bölü on dediğiniz yer sıfır virgül sekiz artı bir veyahut da payda eşitleyin fark etmez arkadaşlar. bir virgül sekiz yapar ki doğru cevabınız Bursa olur. İstersen bununla bunu çarp on. bir ile onu çarptım on. sekiz daha on sekiz. on sekiz bölü on yaparsanız yine bize sorumuzun cevabını söyler arkadaşlar. Peki geldim şimdi. Devamını getirelim. Arkadaşlar şu gördüğümüze bak. Ayrı ayrı kökler içerisinde. Demek ki bunun içerisinde ayrı ayrı yapacağız. Sonra da arkadaşlar yapıştıracağız diyor. Peki kabul. Şimdi bunları kökten de çıkartamazsın. Niye? Ayrı ayrı kökler değil. Tek kök içerisinde toplama ya da çıkarma. O zaman yukarısı için yazalım. Buyurun. Arkadaşlar burası bizim için dört bölü on eksi dört bölü yüz bölü. Sonunda bir şey söyleyeceğim, haberiniz ola. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer. Aferin Aksu. Sanırım benim söylemek istediğim kısımda söylüyorsun. Arkadaşlar burası dokuz bölü on eksi dokuz bölü yüz. Peki paydaları eşitlemek istersem aşağıya bir tane sıfır, yukarıya bir tane sıfır attım ki paydalar eşitlensin. Aynı işlemi paydam içinde yapıyorum. sıfıra sıfır attım. Arkadaşlar yukarıdan otuz altı bölü şu gördüğüm yer bizim için ne geldi? otuz altı bölü yüz. Paydam ise arkadaşlar buradan gelen seksen bir bölü kaç? Yine yüz. Arkadaşlar bu ifadem otuz altı bölü yüzüm altı bölü on diye çıkar. Paydam ise arkadaşlar seksen bir bölü yüzüm de yine dokuz bölü on diye çıkar. Peki arkadaşlar buradaki onlar gitti. altı bölü dokuz ikisini de üçe bölersem iki bölü üç yapar. Şimdi normalde çözümü bu. Yalnız Çağlar sanırım demek istediğini anlıyorum abi. Şimdi şöyle bir şey geçerli. Bakın. Heh. Arkadaşlar bu tip sorular çıkar mı derseniz yani bence gayet basit olur. Hani şöyle yapabilirsiniz. Hiç hatırlamasam bile bu soruyu yapabiliriz abi ama şöyle bir şey yapalım. Hani ondalıklı kısımla alakalı dersen bak şimdi kolaylığını öğretiyorum size. Arkadaşlar yukarısı parantezi de alsan olur abi. Bak bir şey göstereceğim. sıfır nokta dört karşılığı sıfır nokta dokuz. Virgülden sonra birer tane sayı var. Arkadaşlar virgülden sonra ikişer tane sayı var. Ve işlemlerim aynı ise arkadaşlar siz direktmen bunu bak virgülden sonraki sayılar eşit, işlemler eşit, her biri aynıysa arkadaşlar dördü kökten çıkardın iki, dokuzu kökten çıkardın üç, buyur sana cevabı.
Evet, aşağıdaki gibi. Ben aşağıdakini gerçek işlemdir. Gösterilen işlemdir burası. Yani yapılması gereken işlemdir. Ama yukarısını arkadaşlar çok çok basit yapabilirsiniz. Nedir abi? Bak işlemler aynı sırada verilmiş çünkü. dört, dokuz, sıfır, dört, sıfır, dokuz falan filan şeklinde. Bu nedenle de direktmen dördü tabi işlem fark eder. İşlemimiz eğer ki ikisi de artıysa yine olur. Ama işlemlerinizden bir tanesi bile arkadaşlar değiştirirse o zaman yine olmaz. İşlemler bile fark ediyor. Tamam mısınız? Peki her biri, hatta bir tane bile virgülün farklı olması bile, sayısının bile farklı olması bu işlemi yaptırmaz. O yüzden de arkadaşlar şu aşağıdaki gördüğünüz uzuncana yazdığım işlemi yaptım. Normal şartlarda yapılan budur. Ama bu soru için kolaylık isterseniz her biri aynı işlemlere ve aynı sayılara, aynı virgüllere bağlı kaldığı için dördü ve dokuzu çıkartın, yapıştırın gitsin, bitti gitti olur. Tamam mıyız? Şimdi gelelim. Arkadaşlar bu yine bizim için kök içerisinden kök. Ha, buyurun yazalım. Yani gerçekten mükemmel. Arkadaşlar şu gördüğünüz kısım burada yazılmayan sayı ne? iki mi? Tek bir diyor. Kök içerisinde yaz bunu. Şimdi arkadaşlar tek kökte yazacaksam bütün dereceler ayrı ayrı ne olacak? Çarpılacak. iki, üç ve dört. Çarptığımız zaman ne geldi abicim? yirmi dört geldi. iki kere üç altı. altı ile dört çarptım. yirmi dördüncü derecen oldu. A'yı en içe atmak için canlar neydi kuralım? Önündeki arkadaşlar dereceleri alıp içerisine girer. Nasıl? Kuvvet olarak. O da çarpım şeklinde. üç çarpı dört çarpım. Bak bir A'nın küpü var. Kendisi A'nın küpü. Bunu içeriye atarken bir de üstüne ne gelecek? dört mü acaba? A'nın küpü üzerinde de ne var yine? dört. Arkadaşlar en içteki A zaten kendisi. O zaman buradan eşittir. Ne geldi? yirmi dördüncü dereceden. Arkadaşlar on iki burası. on iki burası. Üstün üstü varsa ne oluyordu? Çarpılır. Buradaki kuvvetim de bir mi acaba? on iki, on iki daha yirmi dört. bir daha yirmi beş. A üzeri yirmi beş yapar. Şimdi geldim. Gençler bir dikkat. Şimdi buradaki kısımda şunu istiyorum sizden. Bunun sorusunu böyle bırakabilirsin. Veya şöyle bırakabilirsin. Bakın eşitliği birkaç türlü göstereceğim. Şıklara göre hareket edersin. Üslü sayılar şeklinde yazmak istesen yirmi beş bölü yirmi dört cevap mıdır? Kesinlikle. Ya da burası yirmi dördüncü dereceden A üzeri yirmi dört çarpım A üzeri biri yapıştırdın. Abicim bu yirmi dörtler ilk başta birinci çarpan için gitti. O zaman ne oldu? A. Diğeri ise kök içerisinde kaldı. Kaçıncı dereceden? Ta yirmi dördüncü dereceden A diye de kalabilir. Bak bu da cevap. Bu da cevap. Ama sen kime göre hareket etmelisin? Şıklara göre hareket etmek zorundayım. Arkadaşlar hangisi varsa hani işlemin sonucu diyor ya bize. Ben her birini göstereyim yazılabilecek. Bakın bu üslü sayılardaki karşılığı. Bu arkadaşlar köklü sayılardaki karşılığı. Bu yine köklü sayılardaki karşılığı ilk bulduğumuz kısım. Bunların üçü de cevaptır arkadaşlar.
Peki hangisi varsa vallahi onu yaparsın. Tamam mıyız? Bizim için şıklar ne diyorsa onu yapın diyor. Şimdi geldim. Ha işte verdiğimiz kısım buydu arkadaşlar. Çarpmanız falan filan varsa diyor bir tane azaltın. Bölmeniz varsa bir tane artırın. Toplama ya da çıkarma işlemleriniz varsa e, salın gitsin, ben size bunun hepsini verdim. Aha geldiniz. Eksili mi? Arkadaşlar altı sayısının iki tane bana ardışık çarpanları kim? iki ve üç mü? Evet. Eksi varsa bak arada eksi varsa kimi alacaksın abi? ikiyi. Eğer artı olsaydı cevabınız Ahmet'im kesinlikle doğru söylüyorsun, üçü alacaktım. Artı olsa üç, eksi olursa ikiyi alacaksın diyor. Bitti gitti. Şimdi gelelim. Buyurun kök yirmi demiş. Artılı bu sefer de arkadaşlar dört ile beş değil mi canlar? Mükemmelsiniz. Peki artılıysa da kimi alın diyor? Büyük olanını alın diyor. Cevabınız kaç yaptı? beş yaptı. Bitti gitti. Geldim. Heh, bizim için en önemli nokta burasıydı. Arkadaşlar bunun özelliklerinin üç farklı türünün tamamını verdim ben size. Hiç merak etmeyin. Arkadaşlar şu gördüğüm yerde bak. Ne güzel koç gibi iki çarpanım var. O zaman burası bizim için altının çarpanları iki sayısı artacak. iki ve üç mü? altı ile arkadaşlar iki ile üçü çarparsam altı. Toplarsam ise beş. Verdi mi? Verdi abiciğim. O zaman nasıldı hemen? Eğer ki arada eksi varsa, şurası eksi varsa eksili ama büyük olan öne atız diyor. O zaman kök üç eksi kök iki yapar. Değerimizin sonucu olur diyor. Tamam mıyız? Şimdi gelelim. Buyurun. Aha kök yok. Ne yapacağım? Hemen arkadaşlar şurasını bakın kök kırkın önünü iki yapmaya çalışacağım. İçeriden o zaman bana bir adet dört çarpanı mı lazım? dört çarpanı var mı? Var. Olmasa ne yapacaktım abi? Kök iki ile çarpacağım. Kök ikiye böleceğim arkadaşlar. O zaman burası bizim için dört çarpı ondur. Önce düzenleyeceksin. yedi artı dört çarpı ondur. dört dışarıya iki diye çıkar. Vallahi on içerisinde kalır. Düzenlendi mi? Düzenlendi. ikiyi elde ettim mi? Ettim. O zaman iki sayının çarpımı onu, toplamı ise yediyi verecek diyor. O zaman arkadaşlar buradan gelen verdi mi beşte iki çarpanım verdi. Kök beş artıysa artı. Kök iki oldu. Bitti gitti. Aynen öyle Necati'm. Peki geldim. Devamını getirelim. Ah, kök yirmi bir. Oh. Arkadaşlar şurada iki çarpanı var mı? Vallahi yok. Canlar unutmayın, bu gördüğünüz şıkları gerçek bir sınavda göremezsiniz. Hani burada yarıda bırakılmış. Tamam. Neden? Çünkü payda da köklü ifade artık bize bırakmıyorlar. Ama bu gördüğümüz sayıyı ne yapmak zorundayım? Arkadaşlar burasını kök beş, şurayı uzatalım. Eksi kök yirmi bir diyor bize. Arkadaşlar içerisini şurayı iki yapmadan, yani şu gördüğüm yirmi birin önünü iki yapmadan olmaz. Ne yapacağım böyle bir durumda? Hemen arkadaşlar burasını tamamını kök iki ile çarpacaksın ve kök ikiye Böleceksin abi. Vallahi bilmiyorum. Peki arkadaşlar tek kök içerisine dağılmaya kalkarsam çarpıyorum. beş eksi kök yirmi bir ile şu gördüğüm beş eksi kök yirmi bir ile ikiyi çarpın diyor. Çarptım. O zaman ne oldu abi? on eksi iki kök yirmi bir. Bölüsünde ne var? Kök iki. Kök yirmi birin çarpanları. Arkadaşlar yani yirmi birin çarpanları yedi ile kim abicim? üç. yedi ile üçü çarparsam yirmi bir. Toplarsam on yapar. Peki eksili olduğu için büyüğü öne yaz diyor. Kök yedi arkadaşlar bizim için. Eksi kök üç. Bölüsünde ne var? <coughs> Kök iki mi var abi? Bu gördüğümüz yerde bizim için sorumuzun cevabı olur. Tamam mısınız?